Crazy?
Efendim anne.
Sen gitmedin mi yavrum karne almaya?
Ya anne uykuya dalmışım ya.
Ne uykusu kızım ya? Kesin senin zayıfın var, o yüzden gitmedin değil mi? Beni kandırıyorsun.
Hayır. Hayır anne ya. Öğretmen getirir benim karnemi.
Ha, geç bakayım geç, birazdan gelir o zaman. Herkes aldı karnesini, bir tek seninkisi yok ortada. Allah Allah.
Tamam anne alırım.
Bekleyeceğim, birazdan gelir o.
Eyvah ya, ne yapacağım şimdi? Bir sürü zayıflarım var. Öğretmen çok kızacak bana, annem de ya. Of.
Ha? Zil çaldı. Geldi.
Öğretmenim geldi, hemen saklanmam lazım.
Geldim geldim geldim. Aa, öğretmen gelmiş. Buyur buyur Baldi hocam, gir içeri, gir gir. Çok heyecanlıyız biz de, karnemizi aldık. Aa, çok sevinçliyiz. Alayım kızımın takdir belgesini. Gel.
Takdir mi?
Takdir evet.
Crazy nerede?
Crazy. Aa, crazy. Nereye gitti?
Bana mı soruyorsun?
Allah. Ay. Allah sinirli, benden sinirli.
Crazy. Benim geleceğimi biliyor mu yoksa?
Biliyor biliyor söyledi.
Kesin benim geleceğimi biliyor.
Biliyor biliyor söyledi bana.
Crazy.
Crazy. Crazy. Nereye saklandı ya? Allah Allah. Neyse geç otur şöyle geç. Geçsin otursun. Nerede takdir belgesi?
Crazy nerede?
Ay bilmiyorum nereye girdin.
Al al al, tamam sana vereyim. Neyse ben gideyim bari.
Aa!
Nasıl?
Aa!
Tam istediğin gibi değil mi?
Bu ne ya? Sen ne biçim öğretmensin? Hiçbir şey öğretmedin bu çocuğa.
Ben mi sen mi?
Hepsi bir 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 bir. Bu ne böyle?
Bir kere Crazy hiçbir zaman ödevini düzgün yapıp getirmedi.
Ne?
Bundan da sen sorumlusun.
Ne? Ben, ben, ben.
Evet sen sorumlusun. Evet sen sorumlusun.
Sen benim öğretmenliğime laf mı söylüyorsun?
Evet.
Allah Allah.
Neden yapmıyor çocuk ödevlerini?
Sen öğretememişsindir. Ben burada çalıştırıyorum.
Ben okulda gerekli dersleri veriyorum ama ödevlerini yapmıyor.
Hey, şunu şöyle şey yapar mısın?
Crazy nerede? Crazy.
Crazy çabuk gel buraya. Bu karneni çabuk göster bana. Nerede o ya? Allah Allah.
Kesin saklandı.
Hii, tartışmaya başladılar.
Benden daha iyi bilseydin çocuğun dersleri iyi olurdu. Tamam mı? Çağır bakalım bunu. Hangimiz daha iyi görelim.
Crazy! Nerede o? Crazy! Çabuk gel buraya. Nerede o? Nereye sakladın? Aa, buldum burada. Gel bakayım.
Bak gördün mü, saklanıyor. Gel buraya gel.
Ay aa, gel bakayım buraya. Ay gel gel gel.
Gel bakalım.
Bırak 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 bırak. bırak. Bu karne ne?
Gel bakayım buraya.
Bu karne ne?
Ah.
He? Sen hiç hepsi bir. Hiçbir şey öğrenmedi yavrum. Ben sana her gün ders çalıştırıyordum. He?
Ya anne, öğretmen bize hiçbir şey öğretmiyor.
Ne? Ben mi sana bir şey öğretemiyorum?
Evet, annem bize çok güzel öğretiyor.
Niye? Okulda, okulda çok iyisin ama. Okulda çok iyisin.
Ama annem bize daha güzel öğretiyor.
Ama öyle. Annen daha iyi öğretiyor değil mi?
Evet.
Annem benden daha iyi yani.
Evet.
Hmm.
Siz geçin bakayım bir buraya. Ben bir sizi test yapayım da hangisi daha iyi öğretmenmiş görelim.
Ben varım işte bu işi. Var mısın sen de?
Ben de varım. Ben senden daha iyiyim zaten.
Hadi o zaman. Hadi.
Geç, geç, geç.
Geç bakayım.
Buraya. Hazır mısınız? Başlıyoruz.
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Bütün soruları alalım. Benim kanıtlanmış bir kere bütün her soruları bildiğim şeyim var.
Benim diplomam var.
Tamam.
Benim de var. Haydi hadi. Hiçbir şey bilmiyorum. Kopya çekme benden.
Tamam, tamam.
Dön öteki tarafa. Sor bakalım.
Dünya, dünya hangi galaksidedir?
Hangi galakside sen kesin bilmiyorsun.
Tam benlik soru.
Ben biliyorum.
Tam benlik bir soru.
Bakma. Yazacağım ben. Şşş, bakma. Bakma. Baldi.
Yazalım o zaman.
<laughs> Buldum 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 buldum. Sen yazamadın neyi?
Kesin yanlıştır seninki.
<laughs> Ben bildim. Önce bu açsın. Kopyacı çünkü.
Önce o açsın bence.
Kopyacı açsın önce.
Ben kopyacı değilim.
Önce Baldi.
Baldi sen aç. Hadi. Ne yazmış?
Görmesin ama o. Tamam mı?
Tamam, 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 o görmez.
Söyleme sen de. Sen aç bakalım.
Tamam, sen aç.
Hangimizinki doğru?
Ee, ikinizinkisi de Samanyolu.
Aa!
Aa! Kesin benden gördü değil mi?
Kesin sen benden görmüşsündür.
Neyse. Hadi tamam bunu geçiyorum. İkinci soruya geçelim.
Hazırsanız ikinci sorumu soruyorum.
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Alalım soruyu.
Sıradaki soru gelsin. Evet.
Üç,
Ben senden daha iyiyim.
Evet, göreceğiz onu.
üçgenin iç açılarının toplamı nedir?
Aa, ben bunu biliyorum. Benim okulda matematiğim çok iyiydi. Baldi seninkisi nasıldı Baldi? Düşündüğüne göre.
Ben bu konuda çok iyiyim.
<laughs>
Tam uzmanlık konuma giriyor benim.
hmm, hemen yazıyorum. Ne? Baktı mı o?
Bakma, bakma. Ne bakıyorsun?
Ha.
Şşt, Baldi bakma.
Bakmıyorum bak.
Bakıyor değil mi? Ben biliyorum.
Neyine bakacağım ya? Neyine bakacağım? Zaten yanlış yazacak.
Bitti. <laughs> Düşün düşün biraz. Aa, biri görmüş oradan herhalde. Diğerlerini göremedin mi Baldi? Hmm. Yaz yaz.
Hadi Baldi biraz hızlı ol.
Bir, iki, üç, dört.
Yaz. <laughs>
<laughs> Aa.
Ne bakıyorsun? Bakıyor, gördün mü?
Yok ben bakmıyorum.
Ne bakıyorsun bana?
Ay korktum onu çek benden.
Tamam anne, sen de ona bakma ama.
Onun yüzünden yanlış yazdım kesin.
Bak bak benim üstüme atıyor.
Bana bakıyor diye yanlış yazdım, ben biliyorum.
Bakayım.
Kaldırıyoruz.
Ve anneminki doğru.
Hangimizinki?
yüz seksen.
<laughs> yüz seksen.
Benimki de yüz seksen.
Nereye yüz seksen?
Hayır, seninkisi yüz altmış.
yüz altmış seksen.
yüz altmış mı? Aa, yanlış yazmışım.
Bence diğer soruya geçelim.
Bir saniye, bu yanlış oldu yalnız. Bunu sayma.
Neden?
Ben yüz seksen yazacaktım çünkü. Yanlış oldu bu.
Hmm?
Ben doğru cevabı biliyorum zaten.
Baldi? Karar değiştirmek hayır.
Doğru cevabı biliyorum. Ben doğru cevabı biliyorum.
Hayır.
Ay Baldi.
Neyse tamam, sıradaki soru gelsin.
Nasıl bir öğretmense sen okulda da böylesin.
Sıradaki soru gelsin. Senin yüzünden yanlış yazdım.
Neyse hadi gelsin sıradaki.
Tamam.
Madem hazırsanız üçüncü soru geliyor.
Hazırız hazırız.
Hazırız hazırız gelsin.
on iki çarpı dokuz eşittir kaç?
Sanki bakacağım da. Ay bir şey. Evet. Hmm. Buldum. Buldum ben, bitti.
Tamam, gösterme kimseye.
Göster.
Bakalım mı? Hadi.
Göster bakalım. Ne? <laughs> Yanlış mı görüyorum?
Hmm.
Kaç?
Yanlış mı görüyorum? Kaç?
On sekiz.
on sekiz. on iki çarpı dokuz on sekiz.
Scary Teacher doğru.
Ne?
Ee?
Doğru mu? Kimin çocuğu olduğu belli.
Evet, sen de göster.
yüz sekiz yapar. yüz sekiz yapar.
Hayır.
Kimin çocuğu olduğu belli.
Ay.
Hayır.
Kimin çocuğu? Kimin çocuğu görün yani bakın.
Neyse bu soruyu geçelim, yanlış yaptık biz.
Eh, yüz sekiz. <laughs> Gördün mü?
Ay, orada şeyi bir tane sıfır atlamışım ama.
Çocuğunu görüyorsun değil mi? Nasıl eğitmişsin bak görüyorsun.
Yok ama atlamışım ben.
Ben yanlış öğretmem.
Neyse. Ay.
Baldi bunu kazandı.
Neyse. Evet. Hadi.
Hazırsanız dördüncü soru geliyor.
Hazırız. Gelsin. Gelsin, sıradaki soru gelsin.
Acaba ne gelecek, ne gelecek acaba?
Bilmiyorum, matematikten gelsin. Madem iyi değilsin.
Ay yok yok. Diğer soruda gel.
Matematik istiyorum ben.
Neyse gelsin hadi bakalım.
Bakalım ne gelecek.
Madem hazırsanız şimdi dördüncü soruya başlıyoruz. Ay mı yoksa güneş mi büyüktür?
Ay büyüktür.
Hmm. Ay. Ya ay mı daha büyüktü?
Ay daha büyüktür bence.
Ay ben yanlış mı hatırlıyorum acaba? Ay ağzından kaçırdı, yazayım bari. <laughs> Hmm. Zaten tereddütte kalmıştım. Hmm. Yanına da yıldız yapsam mı acaba?
Ne oldu?
Bir şey olmaz canım. Yazdım tabii ki de.
<laughs> Ay mı büyüktür?
Kaldırıyorum. Yani ay büyüktür tabii ki de.
Ay büyüktür. Ay.
Ay diyorum.
Ay. Ay
Anne!
Ay.
büyüktür.
Anne niye yanlış yazdın?
Doğru cevap. Doğru cevap güneş büyüktür.
Baldi doğru yazmış.
Ay.
<laughs> Ben biliyordum zaten ay diyeceğini.
Ay. Ama sen benim kafamı karıştırdın.
Ben zaten ay diyeceğini biliyordum.
Ben güneş, güneş yazacaktım ama senin yüzünden gittim bir de yıldız yaptım yanına.
Hı, neyse.
Tüh! Neyse.
Sıradaki soru gelsin.
Ay.
<laughs>
Neyse. Son bir soru mu kaldı? Kaç soru var? Hmm, çok üzüldüm şu an.
Madem hazırsanız bunu bilen bu yarışmayı kazanıyor. Son sorumuz.
Hadi gelsin gelsin gelsin. Merak et.
Suyun formülü nedir?
İnşallah bilirim.
Ne?
Ha, ben bunu biliyorum.
Neyin formülü?
Suyun.
Suyun formülü.
Tabii suyu sen bilmiyor musun yoksa?
Biliyorum.
Ben ne biliyorum? F, E miydi? Ay ağzımdan kaçırdım.
Ne?
Ay ağzımdan kaçırdım.
Ne? Ben biliyorum zaten.
Ay.
Ben yazdım.
Benden mi gördün yoksa?
Ne göreceğim sana be?
Kesin benden görmüşsündür sen.
Ama onu üstte mi yazıyorduk alta mı ya? Alta mı üstte mi? Ay yerini yanlış yazdım ama.
Alta mı üste mi? Ne demek yani alta mı üste mi?
Alta mı üstte mi yazıyorduk onu? Alta yazıyorduk.
Yanlış mı yazdım ben?
Ay hemen değiştireyim hemen.
Yanlış mı yazdım ben ya? Ne demek alta mı üste mi?
Ne?
Ben değiştirmeyeceğim.
Evet. Çevirelim mi?
Tamam.
Çeviriyoruz. Neymiş senin cevap, çok küçük göremiyorum ya.
H iki O.
<laughs> Bakayım bir çevir bakayım. <laughs> Allah seni kahretmesin.
<laughs> Çok küçük görünmüyor bile.
Baldi öyle mi yazılır? Böyle yazılır böyle. <laughs>
<laughs>
Böyle yazılmaz mı?
Sen oraya iki hidrojen bir tane oksijen yazmışsın.
Hayır. Ve annem kazandı.
Olmaz. Bir hidrojen iki oksijenli su.
Benimkisi de öyle yazıyor. Bakar mısın?
<laughs>
Hayır.
Daha da hiç güleceğim yoktu. Ver de şunu bir.
Kalkar mısın Skype?
Ay ay rezil.
Kalk kalk.
Ay rezil. Ay.
Kalk, ben gidiyorum.
Baldi.
Derslerini, sen de derslerine iyi çalış.
Tamam.
Baldi. Ay.
Bırak çocuğuna ders çalışır, ders çalışır bırak.
Ay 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 ay. Baldi canım görüşürüz. Bay bay. <laughs> Nasıl yendim ama çak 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 çak. Bu arada seninle de görüşeceğiz bakalım. Geç bakayım. Sıfırmış birmiş he. Yürü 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 yürü. Seni tembel seni.